Size güzel bir haberim var. Türkiye'nin ilk dijital AVM'si Alış Gidiş içerisinde yenilenmiş telefon merkezi diye benzersiz bir yer açıldı. Yenilenmiş telefonlarda muhteşem bir kampanya var. EasyCep'in telefonlarından alana Bluetooth kulaklık hediye ediyorlar. Ayrıca tüm yenilenmiş telefonlar bir yıl garantili. Bununla da kalmamışlar. Peşin fiyatına 12'ye varan taksit fırsatı ve sepette ekstra %5 indirim sunuyorlar. Bu fırsat kaçmaz. Siz de alış gidişi uygulama marketlerden hemen indirin. Yenilenmiş telefon alacaksanız alış gidişten güvenle alın.
İKAS hızında e-ticaret nedir?
Bence İKAS, e-ticaret siteni tık diye açmaktır.
İKAS, tek ekrandan tüm dünyaya satış yapmaktır.
İKAS satışlarınızın katlanarak artmasıdır.
İKAS 7/24 yanında. E-ticarete İKAS'la başla.
İKAS hızında e-ticaret.
Şimdi ben size bir hikaye anlatacağım. Fenerbahçe Conte ile görüştü. Kim görüştü? Saadettin Saran. Saadettin Saran iki kere sunum yaptı. Conte iki kere sunum yaptı Saadettin Saran'a ve 3 bilemedin 4 transferle bu takımı uçuracağız demiş Conte. 3 bilemedin 4 transferle, mevki söylememiş. Ya hoca nasıl oynatacaksın peki falan deyince adam bir anlatmış işte üçlünün şusu var, dörtlünün busu var diye sonra kesmiş demiş. Ben bunu size niye anlatıyorum ki yani? Siz kimsiniz yani? Bana bir sportif direktör atayın veya bir danışman bulun, ben onu anlatayım. Şimdi dolayısıyla saygı duymayan adam sana bir şey anlatmaz. Dolayısıyla Mourinho da Ali Koç'la mesela Reha abi, kulakları çınlasın Reha Muhtar, Del Bosque'yi anlatıyordu bize. Del Bosque ile oturuyorlarmış bunlar işte, prolar falan. Reha abi, Yıldırım Demirören, Cengiz Zülfikaroğlu vesaire. Ya hocam niye böyle oynuyoruz falan, hiç takımdan şikayet var. 4-4-2 iyidir diyormuş. 4-4-2 iyidir, iyidir siz bakmayın falan. İşte hocam Karev yerine işte yanına bilmem kim oynasa falan şu bu. Atıyorum şimdi diyalogları. Vicente diyormuş ki böyle iyiyiz böyle ya işte düzeleceğiz, çalışacağız falan. İyi 4-4-2 iyidir falan filan. Neyse en son bunu bana anlatınca abi dedim adam size mi anlatacak ya? Yani Vicente Del Bosque size mi anlatacak detayı yani? Saygı duymadığı birine ortalama bir batılı mesleğe ilgili bir şey anlatmaz. Dinlemez de. Fatih Terim de dinlemez. Bir tek batılı değil. Saygı duyduğu birinden dinler, alır, eleştiri kabul eder. Burada saygı duyduğu biri yok. Demek ki Mario Branco da hikaye bu anlamda. Bu anlamda söylüyorum. O zaman iki tane yöntem kalıyor. Şimdi çözüme geliyorum. Çözüme geliyorum. İki tane yöntem kalıyor. A. Ver parasını kardeşim gönder.
Bu evliliği sonlandır. İlk plana dön. Getir İsmail Hoca'yı, getir Ersun Yanal'ı, getir Aykut Kocaman'ı, getir bilmem neyi. Getir Montella'yı. Planları. Devre arasında Talisca'yı indir. Bir tane daha birini indir. Mesela Nesyri'yi ver birine, işte atıyorum zararına. Bir de bir santrafor indir. Mutlaka yeni getireceğinin de bir egosu olacak. O da bir şey isteyecek. Bir de onu al. Diyecek ki atıyorum mesela bana bir tane sol açık al. Atıyorum şimdi. Bir de onu al. Her maçtan sonra ofise çağır. Uçakla Hull maçına götür. Aynı gün geri getir. Bir gün işte yalıda kahvaltı yapın. Devamlı muhabbet edin adamla. Ya buna dön. Yani ilk baştaki sisteme dön. Ya da çok daha az maliyetli olan Mourinho'yu bu işe ikna et. Hocam hadi kendine gel, ikna et. Yani onu da şöyle yaparsın. Şimdi mesela örnek vereyim. Kim olsun? Oğuz Aydın olsun. Oğuz Aydın olsun. Oğuz Aydın'la ilgili konuşmaya başladığın zaman hocam bu Oğuz Aydın niye oynamıyor diyemezsin Mourinho'ya. Bunlar diyemezler yani. Ancelotti der. Guardiola der. Yardımcı hocası der. Kendi yardımcı hocası. Ama mesela şöyle bir sohbet olabilir yani. Oğuz Aydın örneği diye. Hocam siz Roma'ya geldiğinizde Cengiz ayrılmıştı değil mi? Evet. Ya ben öyle hatırlıyorum. Siz mi göndermiştiniz yoksa kulüp mü istemişti? Ben merak onu tam o dönemi hatırlamıyorum falan. İşte kulüp gönderdi. Ben hayır. Neyse fark et. Önemsiz yani. Cengiz'den giriyorum özellikle. Doğru, siz öyle çok şey oyuncular tutmadınız. O zaman tabii Tammy Abraham'ı aldınız değil mi? Evet işte şunu aldınız. Evet şunu bunu aldınız. Evet. O dönemden hatırlıyorum hocam. Sizin El Şarabi'yi kullanma biçiminiz çok ilginçti. Çok ilgimi çekmişti. Onu böyle klasik 4-3'ün sol önünde değil, sağ önünde, sol önünde iki tarafa karışık. Zaman zaman santrfora yaklaşan bir şekilde kullanıyordunuz. O zaman da çok gol atmıştı filan. Ben eminim sizin elinizde Oğuz Aydın da böyle bir pozisyona dönüşebilir diye düşünüyorum. Benim hayalimde o var yani. Bitti bu kadar. Adama Oğuz Aydın oynat dersen inanmaz da hani sen bunu yaparsan El Şarabi'ye çevirirsin dediğin zaman bir anlamı var yani. Herif de mesajı alır. Yani insan yönetmek diye bir şey aslında Acun da iyi bilir. Ali Bey de bilir. Ama şu ana kadar Mourinho ile bu frekansı yakalayabilmiş değiller. Buradan da oraya dönmeleri lazım. B şıkkı, A şıkkı Mourinho'ya ver parayı kardeşim gönder. Adam bir daha tazminat alsın. Sen de ilk planına dön. B şıkkı gitti ki bak ben seni göndermeyeceğim. Seneye de göndermeyeceğim. İstersen küme düşür.
İstersen küme düşür. Ben seni göndermeyeceğim. Sana tazminat ödemeyeceğim. İstifa etmeni de istemiyorum. Yaparsan sen yaparsın. Ben sana güvendim, yola çıktım. Ama elinde daha iyi bir kadro olduğunu düşünüyorum. Bu kadro bundan daha iyi oynar. Sen de kendine gel. Kızımız kötü designer ama burada da mağaza falan açarız biz. İstiyorsa hani sen de rahat ol. Biraz üstten baştan başlayarak kendine gel. B şıkkı da bu. Bu dakikadan sonra yapacak bir şey yok. Ha, oyun anlamında o oynar, bu oynar. Onları başka tartışma konuları. Sahanın içine girmek işi başka tartışma konuları. Saha dışında yapılması gereken bunlar. Bu da mı olmadı? O zaman git. Abi benimle olmuyor de. Yapamadım da yani. Bu ayıp bir şey değil ya. Yapamadım da başarısızlıklarından sahip çık yani. Ben bırakıyorum da. Fenerbahçe'nin önünü aç. Gerçekten Fenerbahçeli olduğunu düşünüyorsan. Ama ben gerçekten Fenerbahçeli olduğunu da düşünmediğim için böyle bir şey de beklemiyorum. Yani yaklaşık bir 10 sene sonra Kerim Rahmi Bey başkan olduğunda inşallah o babasından daha başarılı olur. Benim gördüğüm o. Fenerbahçe bir şirket iştirakı olarak devam eder. Kurtuluş olacağını sanmıyorum. Çünkü Fenerbahçe toplumuna güvenmiyorum. Fenerbahçe toplumu dediğim genel kurulu. Her toplumda layık olduğu gibi yönetilir. Bunlar da buna layık işte. Özellikle 1907'ciler.
Hem de çok iyi anlattın. 20 dakikadan daha fazla devam ettim dinlemek için. Bence Fenerbahçe'nin en büyük sorunu bazı kişilerin Fenerbahçeli olması. Futbol doğrularını Fenerbahçe'nin bekası etiketiyle gizlemeleri. Fenerbahçe'nin bekası diyerek kendi çıkarlarının peşine düşmeleri. Hiç mi abi içten karşılıksız seven bir kişi çıkmaz mı? İşte aday olmaz mı? Son 6 yılda sen eğer böyle Kadıköy'de bir kez Galatasaray'ı yenebiliyorsan sen başarısızsın.
Bu kadar basit.
Bunu söyleyen kişinin Fenerbahçeli Beşiktaşlı olması fark etmez. Bir Beşiktaşlı olarak bunu söylediğim zaman sen Beşiktaşlısın. Evet, ben futbol yorumcusuyum.
7 yılda 4 kere.
Objektif olarak bu işi iyi yapmak zorundayım.
7 yılda 4 kere.
Ne o 7 yılda 4 kere?
Galatasaray mağlubiyeti.
Ben bir kere sadece yenmek zaten başarısızlık diyorum.
Tabii. 7 yılda 4 mağlubiyet ya.
Beraberlik de başarısızlık diyorum.
İnanılmaz.
Anlatabiliyor muyum?
Katılıyorum.
Ha. Bunu söyleyen kişinin hangi takımlı olduğundan bağımsız. Yani bunu hayır başarısızlık değildir diyen kişi Fenerbahçeli olduğu için haklı olacak. Bunu söyleyen kişi öyle mi? Sen Fenerbahçeli değilsin.
Tabii.
Özür dilerim.
O düşmanlık öyle ya.
Çok fena böyle sömürüldünüz. Çok fena duygularınızla oynandı. Ben sırf o Beni işte yolda çevirip başka takımı tutmama rağmen sevgi saygı gösteren, fikrimi merak eden Fenerbahçeli genç kardeşlerim için yaptım bu sessiz oturma eylemini. Önümüzdeki programlarda tek tek her türlü taktik, analiz, makro analiz, mikro analiz hepsini yapmaya devam edeceğim izninizle. Yalnız o son 6 yıldaki başarısızlığın başındaki başkanın tek rakibinin de kongrede Ali Koç'tan önceki son 4 yılın başarısız başkanı Aziz Yıldırım olması.
Tabii.
Üçüncü bir kişinin çıkmaması işte bu Fenerbahçe büyüklüğüne, tarihsel büyüklüğüne hiç yakışmıyor demiştim. Maalesef haklı çıktım. Dürüstlükten daha büyük böyle akıllılık yoktur. Dürüstlükten daha büyük akıllılık yoktur. En büyük Türk düşmanı Yunan milliyetçilerinden bir tanesi diyor ki benim hiçbir düşmanlığım yok Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, her zaman söylerim. Hatta bazı Beşiktaşlar bu yüzden bana kızar ama ben Süleyman Seba'dan öğrendim. Ne yapayım? Yani onlar o böyle kıymetli rakiplerimiz diyordu. Yalnız Süleyman Seba diyordu ki dürüstlükten daha büyük böyle akıllılık yoktur.
Evet.
Heh. Bu Fenerbahçe'nin bekası ayağına doğruları gizleyip başarısızlıkları.
Ne demiş Yunan komutan, merak ettim. Yunan komutan ne demiş?
Komutan evet, Yunan komutan şunu söylemiş. 74'te işte Bülent Ecevit Erbakan, yani işte Türkiye'deki hükümet TSK bizi yenmeseydi bu memlekete Yunanistan'a bir demokrasi 10 yıl daha gelmeyecekti diye. Anlatabiliyor muyum söylemek istediğimi?
Evet.
Yani düşman olarak görüyor ve yani savaşı kaybediyor, nefret yüklü ama diyor ki objektif olarak kardeşim bizim o cuntayı devirdiler, bu Kıbrıs'ta bizi yendiler. Bizim cuntayı devirdiler, sayelerinde demokrasi geldi diye.
Ya tabii.
Ben de diyorum ki bu Fenerbahçe'de artık gerçekten üçüncü bir başkan adayının çıkmaması. Ya şu Mourinho'nun gelmesini hiç kimse bilimsel olarak sorgulamadı ya. Bir kişi çıkıp da demedi ki ya biz dedi acaba Mourinho'nun oyunu bize uygun mu demedi. Tabii ki kimse teknik direktörün kariyerini sorgulayacak hali yok. Ve maçtan sonra sevgili Acun Ilıcalı'nın bak hocam sen böyle Slovenya'da takım aldın. İngiltere'de Hull City'yi Premier Lig'e çıkartmak istiyorsun. Şimdi böyle Galatasaray bölümüne saklıyorum onu. Yani Osimhen ne yaptı ki? Çok talihsiz bir açıklama. Bir. İki, olacak iş değil ya. Ya bir de bak sevgili Acun. Bu insanlar seni seviyor. Serdar'ın verdi. Bak Serdar senin arkadaşın. Ben arkadaşın değilim. Ben nötrüm sana karşı. Ama ben de söyleyeyim nötr bir kişi olarak sana. Bunlar öyle Survivor'daki gönüllüler tayfası değil abi. Bu Fenerbahçe taraftarı da senin kadar taraftar, senin kadar takım üzerinde söz hakkına sahip. Adamlar iyi oynamadık Kadıköy'de diyorsa, maçın böyle skor tabelası da bunu yansıtıyorsa iyi oynamamışsınızdır abicim. Tamam mı? Ya bu bence daha fazla bir aranı bozma. Serdar senin arkadaşın, o daha iyisini bilir senin için de. Ben burada hani Fenerbahçe nasıl buradan çıkar? Önümüzdeki programlarda bunu ayrıntılarıyla değerlendireceğim. İşte MKG ile zaten ikili mücadele çekeceğiz. Orada da bayağı konuşacağız.
Benden bu kadar. Ekleyeceğim bir şey var mı Fenerbahçe'de?
Yok.
Bence artık böyle kazanan takıma geçelim.
Kapatalım. Geçelim.
İKAS hızında e-ticaret nedir?
Bence İKAS, e-ticaret siteni tık diye açmaktır.
İKAS, tek ekrandan tüm dünyaya satış yapmaktır.
İKAS satışlarınızın katlanarak artmasıdır.
İKAS 7/24 yanında. E-ticarete İKAS'la başla.
İKAS hızında e-ticaret.